Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Kaçıncı videom bilmiyorum. Yanımda Spike diye birisi var. O benim arkadaşım. Yani arkadaşım.
We can do this!
Yani yazışıyorduk şu anda. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine oyunun sesini açık unutmuşum. Özür dilerim. Yine bugün bir Brawl Stars videosuyla beraberiz. Yanımda Spike diye birisi var. O benim arkadaşım. Az önce yazışıyorduk işte başlayayım mı, ne zaman başlayayım diye. O da şimdi başla dedi. Ben de başladım. Evet, bugünkü üçüncü ikinci robot işgali şeyim. Videom. Frank bu arada iyi yaptın ha. Neyse, ben Serhat'la, o benim arkadaşım dediğim gibi. Onunla şey olduk, onunla arkadaş olduk. Arkadaş değildik. Yani gerçek hayatta değildik. Gerçek hayatta arkadaştık da yani oyunda arkadaş değildik. Ben de o yüzden bir kulüp kurduk. Fıstıklı Üzüm. Sizi de bekleriz o kulübe. İşte bu kadar. Yani şu anda robot işgaliyle konuşayım o zaman. Ne yapıyorsunuz ya? Frank, sen her şeyi tek başına mı aldın? Ben bu ultiyi açayım da geri kalan basit. Tamam, şuradan şöyle. Serhat ha. Öldür onu Serhat. Spike bak. Spike Serhat. Adları çok benzemiyor mu? Spike Serhat. Sakın onu kendine çekme bak, geberirsin. Durdu, bana ateş edecek. Güzel hareketti. Şurada öldürelim. Sessiz kalmışım. Odaklandıydım. Aa, boss öfkelendi, al bittik. Al. Herkes öldürür şimdi bu öfkeli boss var ya. Bir kere öfkelenmesi olmuyor ya. Çok ilerleyince boss çıldırıyor. Şuradan şöyle. Ben bunları öldürürüm. Kaç kaç kaç. Boş boş ateş etmeyeyim. <laughs> Ben onu kesecektim Serhat. Onu ben keserim. Dokunma buna. Bak yine vurdu ya. İnternet, internet, hayır hayır. İnternet tam donmanın zamanı değil. Ben şöyle gidelim. Boss delirmiş boss. <laughs> Serhat nasıl da çekiyor ya boss'u. Vallahi tam internet sorunu geldiği anda çekiyor ama beni mi izliyor ne? Ben yapamıyorum. Şurada görünmez olayım da beni görmesin. Tamam, ben kaçıyorum. Daha kimse ölmedi ha. Bir tane Serhat öldü. Başka daha kimse ölmedi. Eğer ikisi de beni ölürse ikisi de beni izler. Yani herhalde buradaki noob'ları ölmem. Gel gel. Mermi bitti. Hayır ama böyle çok tıklamayacağım. O zaman çok ses geliyor.
Böyle rahatça böyle normal normal tıklayacağım. Sakin sakin. Ya sen oradan bana hep ateş ediyorsun ha. Fazla oldunuz. Hepiniz çok fazla oldunuz. Çekil. Sen ateş et tamam, öyle boş boş havaya ateş et. Frank. Frank bak kendini çok... Bak o boss seni öldürür. Hadi bak bir boşluk şeyim kaldı. Bu boss ne kadar deli gibi koşuyor. Tamam ben ultiyi açtım. Tamam. Serhat bu cinle oynanır tamam ya. Bu sefer söylemeyeceğim. Yok bak ikimiz de öldürsün diye çekti ha biz buraya. Ben sırtına masaj yapıyorum. Bir şey yapmıyorum. Yok. Ya ben sırtına masaj yapıyorum ha ya şöyle. Bunlarla ilgilenebilir miyim? Bence ilgilenirim. Çekil, ölürüm bak. Ölürüm. Şuradan. Git dedim. La git dedim sana. Bir tane bıçak da çöpe gitti. Bıçak en sevdiğim bıçağımdı. Uğurlu bıçağımdı. Ay ya benim bütün bıçaklarım uğurlu. Ama en uğurlu şey sarı düğme. Pro oynayış budur abi, pro oynayış. Görünmez ol hadi. Hadi internet çok kötü lütfen ha. Tamam ben kaçıyorum buradan. Gördünüz mü? Tek başıma herkesle ilgilendim. Robot koştu. Robotun koştuğundan kaçtım. İlgileniriz. Keseriz keseriz. Serhat ama robot bizim peşimizde ve robotun daha canı çok fazla. Ne oldu, koştum duvara mı tosladım? Herhalde kimseyi çekmeyeceksin. Frank doğdu. Frank kaç. Sadece kaç. Tamam onları öldür kaç. Ulti atmayacaksın değil mi? Kaç. Bak adam sana vuruyor, kaçsana yani. Duvarın arkasına kaç. Neyse herhalde ölmez. Ve şimdi Serhat doğar. Nasıl da tutturdum ama. Serhat da beni izliyor, ben de onu izliyorum. Gel Morbos. Morbos. Kaçtı. Ne kadar da korktu la Leon'dan. Kaçtı. Arkasına bakmadan kaçtım. Bull'la yarışır ha bu. Bu da korkan teki olduğu için. Kocaman tüfleriniz var kocaman. Biraz az tüfek alsanız diyorum. Şuradan şöyle bir tane depmelik kalmış. Böyle. Ancak bana hiç vuramıyor ha bu neredeyse. Robotlar vurur bana.
Frank adamın dibisin 400 canla. Ben bir kere öldüm. Serhat bayağı öldü. Saymadım Serhat'ı. Frank de galiba iki kere falan ölmüştü. Herkes şimdi benim peşime gelecek. Hayır, tam internet sorunumu yürümüyor ki. İki arkadaşım da. Abu abu, bir dakika bir dakika bir dakika. Ya niye çekiyorsun? Öleyim mi diye çekiyorsun? 17 kaybettik. O Frank <laughs> Frank son saniye doğuyor. Bir anlama kaybettik yok. Hadi be, kazanırız sanmıştım. Hadi be. Kazanırız sandıydım. Benim bilet bitti. Hı. Ne bir şey gelmiş. Tam bir şey yazmışlar. Hazır. Serhat yarım saat konuştuk onunla. Nasıl çekeceğim, ben çekeyim mi falan diye. Ben sonunda dedim ki sen arkadaş olalım, geri kalanı bana bırak dedim. O da tamam dedim. Şurada kutu var. Şunu kıracağım ben. 1, 2, 3. Ya bir seviye 2 olsaydı ya. Bence seviye 2'de de kırmaz. Seviye 3 en iyisi. Serhat Ojin Moria. Ojin Moria dedim, bir şey diyemedim. Allah razı olsun. Robot bize gelmesin. Robot içimiz dışımıza çıktı. Ben sabah da oynadım çünkü robotla. Hep böyle takım arkadaşım ölür. Bir kere de ölmese. Şu yazıdan nefret ediyorum ya. Penny girdiğimi gördüm. Hayır ama gizli karakterdir. Leon çok gizli bir karakterdir. Beni çekmeyeceksin herhalde. Dur, buradan korkuyorum, kesin birisi çıkacak. Aa, çıkmadı. Gördüğünüz üzere 11'lik. Oha Frank. Tamam, ben şuradan şöyle görünmez olayım da gideyim. Abo, bunlar acayip güçlenmiş. Sataşmayacağım çünkü o Frank bana iki hatta bir tane vursa öldü. Bak şu anda bunlar oranın kralı olmuş. Gitme gitme, ölüme gidiyorsun. Ölümüne koşuyor bildiğin. Onu çekeceksin, onu öldürün. Ama 18'lik Frank'i bilmiyorum bak.
Cindy'nin kaç vurduğunu çok merak ediyorum ama Serhat'ı iki vuruşta öldürdü. Direneceğim lan. Uuu, Cindy 1300 vuruyor ama 21 yükler, ikisinin de canı 10.000. Ama orada öldürdük. Serhat da öldürdü. Az önce kutu açtım, hiç Leon çıkmıyor ha. Hadi bak 10 yük olmuş. Elmas da çıkabilir. Şu VHVT var ya, bak şu. O benim babam. Evet. Babamla da oyunu başlattım. Ya Serhat ne yazıyorsun ya? Millet seni bekliyor. Hadi. Beyler size bir lag göstereceğim bakın. Böyle hazır. Sonra sohbete basıyorum. Hem hazır hem de oyun oynuyorum. Hem hazır veriyorum hem de yazışıyorum. Ah, bunu dundursam mı? Zaten daha videonun daha ortalarındayız. Deniz bitirme videoyu diyor. Zaten niye bitireyim ki? Ben yani en kısa videom yani bu Brawl Stars videolarından 14 dakika. Ama çok yer kaplıyor. Tabii o videoları YouTube'a yükledikten sonra siliyor. Böyle boş boş Brawl Stars videoları mı duracak telefonumda? Şuraya gidelim, ben de şunu keseyim. Temizle temizle, kutular kirlenmiş. Cin nasıl cinsin? Ya kıramadım. Neyse onu da sen al ya. Bir kişi bizi izliyor, acaba kim? Ama şu anda aralarında. Hadi be e. Ne oldu? Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun? 7 yük oldu. 7 yük. Tamam, şu anda herhalde buranın kralı biziz. Ah, gitti öldü. Gitti öldü. Ben Leon'umdur. Leon babayımdır ben. Serhat sen o robotla ilgilen ne olur ama tamam kimseyle ilgilenme. Biz boşuna depeleniyoruz. Onlar robotu kıracak, on bilmem kaç olacaklar.
O ne kadar da gizli bir karakter ya. Her yerden çıkıyor. Ha, beni burada gördü. Küçücük yerde gördüler. Serhat döver misin? Dövemezim. Ay, robot bir. Oo, tamam bende değil. Ya, bunlar böyle robot kıra kıra bilmem kaç yük olurlar. Oo, Arz. Arz'ı bir yerden biliyorum, evet. Bombacı. Bunlar takım ya. Bunlar konuşarak yapıyor. Bir robota tek atıyorlar. Hı, öldüm. Acık canı kalmış ha. Kim? YBJ. <laughs> Usta nerede iyisi orada. Olmaz ya, 18 dakika olacak. Bakayım ne kadar olmuş. Nerede ki? Bilmiyorum. Ne yazdı? Hı, tamam. Aa, hesaplaşma seçmiş kardeşim. Yani. Ne yazıyor? Ne? Hadi hadi, aboneler bekleyecek. Hadi. Hadi kanka. Ben şeyi seçerim. Hazır ver. Evet. Ya, tamam yazacaktım da böyle lagı da sokuyorum arada. Hayır, %100, hadi dolma dolma. Kendi ateş ediyordu bak, kendi oynuyordu. Saat Shelly seçmiş burada. Ben de Leon Baba. Evet, Leon'u çok sevdiğim için baba diyorum sonuna da. Gel gel gel, kaçma gel. Hadi be. Bot 2 öldürmüş Serhat'ı.
Git. Ay sen git bak. Ben görünmez olacağım, sonra kendimi klonlayacağım. Ne haber? Çakma Deniz geliyor, Deniz'e. Primo, buldum senin yerini Primo. Öldüreceğim, merak etme. Onu ulti atarsın çok gülerdim ha. 12'lik adamı yenersen var ya. Hadi yenerim bence. Bence yenerim. Bence, çünkü benim bütün bencelerim tutmaz. Hatta hiçbiri tutmaz. Siz botsunuz, yeneceğim, bana ne bana ne. Uf, jet gibi gittim. Neyse ki hızlandırmayı seçmiş. Geliyor, gel. Gel gel. Öldüreceğim, bana ne? Bu nasıl bir bot? Bana ne kardeşim, ben çok inatçıyımdır. Serhat bilir benim inatçılığımı. Hadi be, çok çabaladıydım. Yenerdim bence. Hadi. 3 maç daha. 3 maç sonra video bitiyor. Evet yani bugün çok video gönderdim. Hep de Leon oynadım ha. Bir tane karakterli değişik oynadıydım, o da Spike. Neyse. Benim. Benim. Vurma vurma, ölüyorum. İnternet sorunu var Serhat. Hayır, yürü. Ha tamam şöyle.
Yürümüyor ki adam. Neyse Serhat herhalde. Hesaplaşmak. Ben buradayım. Kendimi klonladıydım ya. Neyse. <laughs> Hangimiz acaba gerçek? Adam çalıdan çıktı hem de ayıyla. Tamam iki maç kaldı. Bir ikinci oluyorum. İnternet sorunu verdi ama vermeseydim birinci olurdum belki. Ya ama orada vermedi ki. Ben de iyi bahane arıyorum. Dur klonu atacağım. Klonunu bulur nerede? Dedim ama ben klonu atınca klon hep bulur. Arda arda geliyor. Benimki gitti sandıydım. <laughs> Bana ne Serhat ya? Umarım öldürmemişsindir. <laughs> Gerçeği burada çek. <laughs> Gerçeği burada gerçeği. Oh. Ouch. Dokunma bana, dokunma. <laughs> Kızdı herhalde. Kazık atınca. Niye öldürdün? Niye öldürdün? Hayır hayır yapma. Ben de sana vururum bak. Dur şuradan bir tane vurayım mı? Bak ama ateş ettikçe gücün dolmaz ha. Bana mı onlar? Teşekkürler. Öldüreceğim dur. Kankamı öldüreni ben de öldürürüm. Son bir maç kaldı beyler. <laughs> Nasıl da kazık attım ya. Gittim klonu bıraktım ben kaçtım. Dur merak ettim acaba oradan olduğunu da. Ya izlerim. Hadi son maçımda böyle kötü oynamayacağım. Hadi kır. Tamam Serhat ölmesin de geri kalan iyi, onu trolleyeceğim de. Bot 1. Şuradan hadi şöyle. Bot bot.
<laughs> Ya kazık atamadım bu sefer. Vurma vurma. Bak sana bir vurdum mu öldürürüm. Ama öldürmeyeceğim. Sonra çok gıcık oluyor. Üç yüklüyüm. Hadi bir tane kır da ben de bir tane kırayım. Hadi hadi. Bibi bibi bibi. Ay nasıl kapışmaydı o? Bence öldürürsün onu. Neyse. Video bitti ama şu anda bitmedi. Çünkü Serhat daha kaybetmedi. İzlesene dostum. Bibi nasıl da kaçıyor Bibi. Dım. Öldü öldü. Görüşürüz. Beyler Serhat'tan görüşürüz demesini bekliyorum. Hadi hadi dersene görüşürüz. Hadi görüşürüz diyene kadar bitirmeyeceğim. Eğer beyler Serhat'la daha çok video istiyorsanız bu videoya 5 like. Bu videoya 5 like gelsin.